Her sene telefon çıkması saçma değil mi? beş yıl önceki amiral gemisi bile halen çok iyi. Ee, teknoloji geliştikçe ister istemez ya şöyle bir şey var abi, senin telefonun işini görüyorsa sen kullanmayabilirsin ama kapitalizmin getirisi bir defa insanlar her zaman yenisini istiyor. Her zaman daha iyisini istiyor. Ee, neden? Çünkü insanlar para kazandı mı yatırım yapmak istemiyor, harcamak istiyor. Ee, dolayısıyla mesela ben bu telefonu aldım. Redmi Note on Pro. Evet, bundan çok daha iyi telefonlar çıktı mı çıktı ama bu telefon hala webde dolaşırken, uygulamaları kullanırken hızlı, çok hızlı. Ha, kamerası çok iyi değil. Ben zaten çok iyi fotoğraf, çok fotoğraf çekmiyorum falan filan. Ee, günün sonunda bir kapitalizm, yani insanlar almak istiyor. Net bir gerçek. Böyle bir talep var. Daha iyisi, en iyisi, e, cebimde olsun, daha iyisini alayım. İki, e, teknoloji gelişiyor. Bir açıdan da bu aslında inovasyon için güzel. Evet. Mesela beş nesil öncekine beş nesil önceki telefonlar hala belki iyi olabilir ya da iki üç nesil önceki telefonlar hala iyi olabilir ama bu şirketler düzenli gelişim yaptıkça, gelişim sağladıkça mesela bir beş nesil sonra büyük fark atmış olacak ister istemez. Çünkü bu gelişim de sağlanıyor arka planda. Ha, o açıdan iyi. Kapitalizmin etkisi var, etkisi de var. Ama size tavsiyem sürekli bu şeye çok kapılmayın. Yani para kazandınız mı abi? Birazcık dikkat edin paranızı nasıl harcıyorsunuz. Bir tutun bakalım kayıtlarınızı, nereye gidiyormuş o para, paralar. Ee, çünkü mantıken sen bir telefon satın aldın diyelim, elinde Redmi Note on Pro var. İşte para kazanıyorsun. Yeni bir amiral gemisi telefon çıktı. yirmi beş bin, yirmi bin lira. Mantıken o yirmi bin lirayı verdiğinde sadece yirmi bin lirandan vazgeçmiyorsun. O yirmi bin lirayı sen yatırıma koysaydın o para sana daha fazla para kazandıracaktı. Belki on sene sonra o yirmi bin liran günümüzdeki iki yüz bin lira olacaktı. on sene içinde ya da beş sene içerisinde. Bu da ne demek oluyor? Sen potansiyel parandan da vazgeçtin. Yani sen bir telefon olarak sadece yirmi bin T L kaybetmedin. iki yüz bin T L, yüz seksen bin T L daha kaybettin ekstra. Haberin yok. O parayı aldılar elinden. Aman abi dikkat edin.